Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de yeni bölümümüzle karşınızdayım. Clash, Clash Royale'de uzun bir süredir çekmiyordum. Hatta bayağı bir yıl geçti sanırım, bir dört yıl geçti. En son onuncu sınıfta çektim diye hatırlıyorum bunu. Bayağı bir değişti bu oyun sanırım, sesi fazla. Benim şu sesi kısayım. Bu ne lan? Şunu şöyle mesela ayarlayayım. Tamamdır. İşte uzun süredir videosunu çekmiyordum. Bugün ise çekmeye karar verdim. Bir anlığına gelişti. Tabii ki de seçtiğimiz, seçtiğim deste genellikle milletin en nefret ettiği destelerden biri. Ama ben bunu birazcık güncelleme ekledim. Gece cadısı yerine normal cadı koydum. Kıvılcım koydum. Bir de Valkür koydum. Ya da Valkür'ü de koymamış olurum bu deste. Eğer öbür şeydeysem ben. Evet, Valkür koymuşum. Şifacı çünkü benim hem şifacımın seviyesi düşük hem de Valkür birazcık daha iş yapıyor bu destede. Zehiri var. Bu büyük ihtimalle mezarlık oynuyor. Yani zaten böyle bir deste olarak tek böyle bir mezarlık var. İksir golemini erkenden atmayacağım. Valkyrie'yi biraz, biraz tutacağım. Verebileceğim minik minik hasarlarla birlikte şey yapacağım. Çok kötü bir buz büyücüsü kullanımı. Tamam, biz güzel bir sesine bir hasar verdik. Şimdi o buz tabii ki de savunacak. Ben de oraya bir tane Valkür atacağım. Fişekçiyi salacağım burada da. Fişekçi umarım kameramanlık yapmaz. Adam akıllı bir savunmayı yapar. Tamamdır, adam akıllı bir savunma yaptı. Tamam, onu da yaklaştırdık. Dakikayı oynamamız lazım aslında bizim. Fişekçi güzel vurdu. Biz iksir golemimizi bir salalım. Ondan sonra kıvılcıma duruma göre bakarız. Seçeceği karaktere göre. Zaten bütün kartlarını bil, kartlar otomatik belli. Kıvılcımı salalım. Erkenden zehirini çıkarsın. Mezar taşı kullandı. O zaman elektro büyü. Bunu bu şekilde kullanıp tamamdır. O se- çok saçma bir karakter, kartlar seçmeye başladı. Ben de çok kötü bir yere attım cadıyı. İş yapar mı diye düşünüyor değilim. Tamam. Kötü kullanımda o da. Top atacağız. Koyacağız. Yine bir iksir golemi saldırı atağı yapacağım ben. Ama mezarlık saldırısı, mezarlık atağı yaptırmasını engellemeye çalışacağım. Fişekçiyi önden bırakacağım. Önden bir hasar versin, bunları bir güzel eritsin. Kıvılcımı bırakacağım. Ekstradan Valkyrie'yi bırakacağım. Arkayı bir temizlesin Kıvılcımla Valkür. Kasırga, kötü bir kasırga, gereksiz de. Cadı yatabiliriz. Bir ikinci iksir golemini bırakacağım. Bir tane de öfke atalım. İksir golemini olabildiğince götürtmeye çalışacağım o ileri yere doğru. Ama bir zehir savunması çok güçlü.
İksir golemiyle minik minik hasarlar vermeye çalıştım. Mezar taşı çok fazla benim için sıkıntıya sokuyor. İlk maçımızda da kaybedeceğiz gibi gözüküyor bu gidişle. Çok kötü bir cadı kullanımı. Maç bitti. Yani mezar, mezarla karşı savunmam çok, atam çok kötü zaten. Mezar taşı beni bitiriyordu zaten saniyesinde. Ve oyunu bu arada tekrar tuşuna koymak dünyanın en mantıksız bir hareketlerinden biri. Çünkü hiçbir işimiz yaramıyor. Yine bekliyoruz. Hatta birazcık daha uzun sürüyor bekleme süremiz. Destesinin önce onun atak yapmasını bekleyeceğim. Bu tamamdır. Logbait falan oynuyor büyük ihtimalle bu. Anlarım ben çünkü logbaitçileri anlarım genellikle. Ataklı yani saldırılarından belli çünkü onun. Önemli olan, ama bunu kullanman beni biraz sıkıntı sokar mı dersen sokar. Umarım roketi olmayan bir logbaitçisindir. Özellikle ben bunu çok isterim. O yüzden kıvılcımla atak yapmıyorum derken kıvılcımı koyabiliriz artık. Güzel bir hata, güzel bir hata, hata, hata yaptı. Ben burada tabii ki de kıvılcımı korumak yararındayım. Tamamdır. Yani rahat bırak artık şu kartları. Kıvılcım kilitlendi. Helal sana kıvılcım, bir tane yapıştırdı. Hasarlarımız genellikle eşitlenmiş oldu. Tamamdır. Valkür de gelmeden indirdi. Fişekçi bir tane vurmayacak. Ana kuleyi açacak büyük ihtimalle. Tabii ki de tahmin ettiğim üzere ana kuleyi açacak. Başka bir yapacağım mantıklarım yoktu ama prensesin olması beni sinirimi bozma ihtimali var. Çünkü prenses genellikle bu desteğe karşı bir daha O P. Yani özellikle arkada kullanırsa, eğer prenses kullanmayı biliyorsa benim için sıkıntı ama kullanmayı bilmiyorsa ben ona karşı avantajlıyım. Yani felaket kulesine koymasının anlamını çözemedim. Tabii ki de iksir golemi koyacağız. Yeni bir atak yapacağız. Kıvılcımı koymamı bekleyecek büyük ihtimalle. O yüzden cadıyla, cadıyla atağımızı başlatalım. Önden Valkür salacağım. Roketi tabii ki de attı. Roketi tutturamadı enayi. Tamamdır. Bu, bunu ben artık bırakamazsın artık ben buradan. Bir iksir golemi daha bıraktım mı tamamdır artık. Bu iş bitti. Geçmiş olsun sana. Neyse bir rahat bırak artık. Sen buradan çeviremezsin artık. Buradan imkansız. Roket çevirsen de gelmez yani. O kadar o kadar kötü durumdasın. Yapma bunu. Yapma, tamam mı? Rahat bırak bizi.
Roket çevirdi. Çevir, tamam, roket atmam bitti. O zaman biz yan kuleye girelim. Alamadı la. Ben beklemiyordum alabilecek diye düşünüyordum. yirmi canla kurtardık. Vallahi adamı, o adamı üzüldüm, gerçekten üzüldüm. Çünkü çok sağlam oynadı. Bir de benim gibi desteğe karşı böyle oyun, böyle bir umut ışığını kovalaması aynı Rangers maçındaki Fenerbahçe gibi. Adam büyük bir umut kovaladı. Ama başarısız oldu. Tamamdır. Bu bizim için birazcık daha iyi bir deste. Kıvılcımı çok erken saldım. Çok erken gösterdim kartları. Çünkü fişekçinin koruyacağımı düşünüyorum. Bizim fişekçi ne yaptığını ben çözemedim. Yani bizim fişekçi bir yandan işleri, tüm işini bırakıp kameramanlığa yükselmeyi tercih etti. Ben hayalim bu diyor. Valkyrie tamamdır, arkadan güzel bıraktı içeri. Paket attı. Ha, paketin bizi kilitli kartları Kıvılcıma kilitlenmeseydim iyiydi ya ama. Savunması iyi savunma. Mezar taşı varsa zaten benim savunma ihtimali çok yüksek. Bir tane daha paket geldi. Bu klasik domuz binicisi destesi oynuyor. Domuzcuk destesi oynuyor. Buradan şimdi bırakabileceği en mantıklı karakter domuzcuk. Ben burada ne yapacağım? Bunu koyacağım ki bunda bir uğraşsın bu. altı iksir harcattırdı. Bir iksir kullanarak neler neler yaptı. Kulenin de içine geç. Zekiymiş bu arada bu. Bekleyeceğiz. İksir dolduracağız. iki x'e kadar bu kadar canın düşmesi benim, benim için dezavantaj. Kıvılcımla koyacağız. Ters köşe yapabilirim bu arada. Kıvılcımı buraya koydum ya. Yapacağım da.
Buradan koyabiliriz Kıvılcım. Bir iksir golemi daha. Öfkeyi de basabiliriz. Tamam, kuleyi aldık. Ekstradan Valkür'ü koyalım. Yapma bunu işte. Uğraşma. O kadar da yapma. Yani elinden başka bir çare gelmezdi. Kolay. Ya kolay değildi aslında. Zordu. Boş yere çok yapmamız gerek yok. İki tane kutumuz oldu. Bir dahaki maçın bir dahaki maçtan sonra şey yaparız. Bir de kaç dakika oldu? on dakika olmuş. on dakikada iki tane maçımızı yendik. İki maç yendik, bir maç yenildik. Şu an ikiye bir gidiyoruz. Buz ruhu attı bu. Acaba ne oynuyor? Klasik iki nokta altı mı oynuyor acaba? Yoksa ne oynuyor? Yani niye dönüyorsun yani? Orada kuleye gitsene. Ne uğraşıyorsun? Doğru. Size karşı bunu atacağım yani. Yapacak bir şey yok yani. Bu adam beni çünkü çileden çıkarıyor. Rezil bir karakter sen. Kılcım gibi vurasım geliyor var ya sürekli bu karakter böyle. Oyunun içine ışınlanıp o karakteri böyle kılcım gibi böyle güç toplayacağım. Tüm gücümle böyle yok edermişçesine vuracağım. Böyle tozunu bırakmayacak bir şekilde böyle. O kadar nefret ettiğim bir karakter ki. Sen iskelet mi attın oraya? Ben sana o zaman şunu öfkeyle atayım da birazcık sinir. Benim bir kulenin canı azalsın. Sen yine atacaksın değil mi o şerefsizi? Bekliyorum. Gerek kalmadı kılıca. Al sonra at. Elinden başka bir şey gelmeyecek çünkü senin. Onu atman lazımdı. Tamam. İksir golemi de atabiliriz. Yani iksir golemiyle vuracağız. Buz golemi oynuyor. Ha, bu klasik iki nokta altı oynuyormuş. Ben de o va- korkunç vahşet şeyi oynuyor sandım var ya.
Kıvılcım atacağız. Burada artık bariz. Belli saldırı şeklimiz. Kıvılcım atacağım. Ortadan iksir golem atacağım. Maçı bitireceğim. Elektro bir cadıydı buraya. Öfkeyi de atalım, tamamdır. Sen bittin artık. Ben buradan sonra kurtuluş yolun yok. Yine alev topunu kötü kullandı. Ya hayır kardeşim, hayır. Sen onu vuramazsın. Sen onu vuramazsın. Ben sana onu vurdurtmam. Lan en sinir bozucu karakteri ya. Balyozu kafasını indireceğim var ya onun. Balyozunu alacağım, kafasını vuracağım. Umarım tekrar gelmezsin karşıma. Yine bu, bu da klasik. Yani tüm şansını orada kullandım var ya. Ama başarısız oldum. Öfke atalım. İksir golem atalım bir. Ben de fazla iksir harcadım. En azından benimki vur, vuramadı da. Domuzcuk atacaksın biliyoruz. At hadi. Bekliyoruz. Tavuk vuruyor. Allah'ım illa, illa vuracaksın değil mi o kuleyi? İlla vurmaya çalışacaksın. Rezil karakteri ya. Yanı düşük olmasına rağmen hala torpilli bir karakter olduğunu düşünüyorum ben onu. Parmağım kaydı. İçeridekiler ne yapıyor ben çözemedim. Sübhanallah, ilk defa vurdu la kuleye. At paketini at. Allah'ın belası at. Ekstradan bir şey atmama gerek yok. Çünkü vuramayacak zaten kuleyi bizimkiler. At at bir iksir. İksir, iksir, iksirden bol ne var zaten ya. At kardeşim, at at hepsini at at. At.
Öfkeyi de atalım. Yaptığı hamlelere bak. Ben buna yenilemem. Çok rahat savunuyor ya. Ama bu ne şebeklik. Yapma artık. Ya domuz kullananlardan nefret ediyorum. O kadar sinir bozucu bir karakter ki bu. Bak domuz kullanan iki tane zaten karakter var. O ikisinden de nefret ediyorum. Koç binicisi en azından iyi. Onu tutmak çok kolay. Ama bu iki tane domuz var. Onlar oyun ne kadar şeyse eğer o domuzları illa hıp hızlı yapacak. Bak hıp hızlı. İlla kuleye vurdurtacak ki millet oynasın. Nasıl bir karakter? Kartsa. Önce eski ödül aldı. Neyse alalım, sandığımızı açalım. yedi bin sekiz yüz altın. Silahşör, silahşör. Şifacı bak, şifacı iyi oldu. Efsaneni vermemen için ne gerekiyordu? Ben seni yok edeceğim. Sen olmazsın. Golem olmaz. Öf. Öfke verebilir misin bana? on tane öfke verseydin çok güzel olurdu. Var ya bana. Prens de olmaz. Yıldırım da olmaz. Kara Prens de olmaz. Tamam, bu da bu olur. En azından puan verdi. Burada ne bu? Bunu hala tamamlamak istemiyorum. bin altı yüz olması lazım. Valkyrie'ni tamamlamışım. yedi seviye oldu Valkyrie. Ama artık geçer misin burayı? Kaç yok. Bu ne iş yarıyor? Savaşa girerken elli kez on beş düşman hasar. Ha, bunu bir tane atarken evet, oyun arasında bir tane kartım olmadığı sürece bir tane atmam lazım ki onların hepsini bir tane kill aldığı sürece oluyor. Tamamdır. Klon verdi. Şifacı verdi. Bu şifacı benim işimiz bayağı bir güzel yarayacak. Tamamlamışım bunu. Bunu almam lazım. Şey emoji ne lan? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Burası niye açılmıyor?